Başaran ve kazanan bir insanın hayat hikayesi gıpta ettirici değil mi? Fakat o, kazanan ve aynı zamanda daima paylaşan bir insandır. O, hepimizin babası, öncüsü, büyüğü ve bu büyük ailenin gerçek mimarı. Mütevazı fakat çok maharetli. Söz buraya gelmişken şunu özellikle belirtelim. O, övülmeyi sevmez. Bize, övülmenin tehlikesi çoktur, der. Fakat gayemiz kuru kuruya kendisini övmek veya onunla övünmek değildir. Usuldendir diye bir güzelleme yapmak da değildir. Tek maksadımız, gerek özel, gerek iş hayatında şahit olduğumuz, gördüğümüz ve içinde yaşadığımız bir gerçeği ifade etmek. Çünkü bize yol gösteren bir gerçek bu. Birçok problemlerimizi şaşırtıcı şekilde çözen ve yeni ufuklar açan bir gerçek bu. Hepimize güçlü bir vizyon ve şuur kazandıran, enerjimizi artıran, gayretlerimizi tetikleyen, daima paylaşmayı ve özellikle de şükretmeyi öğreten bir gerçek bu. İşte böyle bir gerçeğin adı Ahmet Mukdat Ziylan. Onun hayali hep zirveydi. Vizyonu gününün çok ötesindeydi. Ticaret ve sanayide en yeni ve en moderne talipti. Fakat gönül aleminde ailevi ve milli değerlerinden hiç kopmadı. Sevmeli, sevilmeli insan.
Sevmek o kadar kolay ki. Ah bunu içimiz işleyebilsek. Fakat sadece ben seni seviyorum demeyle sevilmez. Seviyorum kelimesi yetmez. Ya insan sevdiğini hiç üzmemesi lazım. Bunu iyi öğrenmek lazım. Sevdiğin eğer isteklerini yerine getirmezsen, sevdiğinin sözünü dinlemezsen, sevdiğin iyiliğini istemezsen, sevdiğin iyiliği için çalışmazsan sevmiş sayılmazsın.
Ahmet Bey ilahi takdire inanır. Kazanmak nasipse vardır. Hiçbir zaman kendinden bilmemiş, daima onu kendisine nasip eden Allah'a hamd etmiştir. Hiçliği ve tevazuyu pekiştiren bu sağlam imanla beraber nasibin sırlarını da öğrenmek ister, sorar. Allah niçin nasip etmektedir? Kime nasip etmektedir? Bu tefekkürle elde ettiği cevapları bir bir sıralar. Sevgi, ilgi ve bilgi. Çalışmak, çalışmak, çalışmak.
Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Çok çalışacağız. Herkesten daha iyisini yapacağız. Herkesten daha çok satacağız. Ama Mevlamızı da unutmayacağız. Her birimizin bir vazifesi olacak. Gelecek, gelecek, geleceğin Ağaçlarısınız, çiçeklerisiniz. Gelecekte inşallah o çiçekler ne olacak? Meyveye dönüşecek. Sizlerin de meyvasını bu memleket görecek inşallah diyor.
Onun hiç kaybetmediği şeyler vardır. Rızkın ve başarının Allah'tan olduğuna güçlü inancı, işini güzel ve sağlam yapanın er geç muvaffak olacağına sarsılmaz ümidi, aleyhine bile olsa doğruluk ve ne olursa olsun dürüstlük.
Dürüstlüğün içini boş koyduğun gibi hemen çabuk meydana çıkar. Yüzeye çıkar yani. Suyun yüzüne koymuş gibi yüzeye çıkar. Dürüstlüğü iyi anlamak lazım. İnanmak lazım. İnandığın gibi bu işlerin hepsi olur.
Her gönüle girmek ister Ahmet Bey. Onun için en büyük kazanç bir gönüle Allah razı olsun dedirtebilmektir.
Ağlamak geliyor içimden.
Bu bir gurur, gurur gözyaşı Hacı Bey, bu sevgi.
Ağlamak istiyorum ben. Çıkarıp gözyaşını kupkuru kalmak istiyorum ben. Bu sevgi için. Ağıt sadece üzüntü için olmaz. Bu da duygularım için, sevinç duygularım için. Cenab-ı Allah bunları bana gösterdiği için. Belki bundan sonra ya görürüm ya göremem.
Allah ömür versin.
Ne kadar şükretsem azdır, azdır, azdır. Mevlam'a çok çok şükürler olsun. Allah hepinizden razı olsun. Bu pozisyonlara getiren önce çocuklarım için, sonra sizler için hepinizi dua ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum.
Ömür boyu paylaştı. Yaptığı işleri paylaştı. Öğrendiği bilgiyi paylaştı. Kazancını paylaştı. Tecrübelerini paylaştı. Dostlarıyla, çalışanlarıyla, sevdikleriyle, herkesle paylaştı. Ahmet Mukdat Ziylan işte bu. Gönüllerde hürmet dolu ifadelerle o, müstesna bir Hacı Bey, değerli bir Hacı Ahmet Bey, kimi gönüllerde örnek bir Ahmet abimiz, kimi gönüllerde baş tacı bir Hacı Ahmet amcamız. Bizim gönüllerimizde de baş tacı, hepimizin kılavuzu ve muhterem Ahmet babamız. Kendisine ömürlük bir minnetle diyoruz ki, efendim, bin bir çileyle dolu yolculuğunuzda bize böyle bir firmayı, böyle bir başarıyı, böyle tertemiz bir ismi bıraktığınız için teşekkür ederiz. Size evlatlarınız, torunlarınız, ortaklarınız ve çalışanlarınız olarak çok daha büyük bir teşekkür borçluyuz.
Yedirdiğiniz helal lokma için, sektöre olan katkılarınız için, eğitime verdiğiniz önem için, ülkeye kattığınız ekonomik değer için, hepimizi aşıladığınız cesaret, umut ve inanç için, öğrettiğiniz dürüstlük için, koyduğunuz prensipler için, kitaplarınızda gönül kalemiyle yazdığınız ve hala bizi ve geleceğimizi düşünen şefkatli endişeleriniz, vasiyet ve tavsiyeleriniz için. Efendim, müsterih olunuz. Bizler daima sizin ardınızca yürüyeceğiz. Daima daha iyiye, daha güzele, daha faydalıya. Kendimiz için değil, insanımız için, kendimiz için değil, memleketimiz için. Sizin hissettiğiniz aşkla sonsuz geleceğimiz ve gerçek huzurumuz için. Hep birlikte ve daima en güzel dualarımız sizler için olacak.
Arkadaşlarımı, hep meslektaşlarımı bir arada görüyorum. Bu mutluluk bana yetiyor. Bunları da çok gördüm. Çok gördüm elhamdülillah. Mevlam'dan bu huzur ile, sıhhatle, afiyetle bu huzurun devam olmasını diliyorum Cenab-ı Allah. Hepinizi Allah'ın selamıyla, hürmetle selamlıyorum.